Öyle doğru diyorsun. <laughs> Evet.
Akçapınar Köyü, Muğla, Urla'ya bağlı Akçapınar Köyü halkından. Köyümüzde bekar insan bizde dul çoktur.
Dul çok. Ay yani dul kadın mı erkek mi çok?
Bayan çok.
Oğlan tarafı olarak ne diyorsunuz? Kefil misiniz?
Kefiliz tabii canım.
Ben kefil olmam abi.
Ay bir dakika. Bir dakika dur. Bir dakika. Hay neden?
Ben kefil olmam bu adama.
Ay ama bir şey söyle yani.
Neden? Buna bağlı eşek bile güvenilmez, affedersin.
Ay, neden? <laughs> Hayır neden ama yani öyle bir şey söylüyorsun.
Çok ayşin erkek de ondan.
Efendim?
Çok ayşin erkek de ondan.
Olsun, ben öyle severim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere. Hadi gel. Vallahi kadınların sorunlarının en başında biliyorsunuz erkekler geliyor.
Evet.
Eğer adamdan vallahi şikayetçiysen dök içini.
Hiçbir şikayetim yok.
Memnunsun kız inşallah. Sen?
Memnunum ben de. Bir tane
Sen de mi evlisin?
Evli değilim ben, 18 yaşındayım.
Kimden memnunsun?
Ailemden.
Ailenden memnunsun. İyi aile, iyi, tabii ki evlatlar da mutlu oluyor iyi olduğu zaman insanlar. İyi hadi bakalım inşallah. Allah hayırlısını nasip etsin hepimize. Bana da öyle Allah hayırlı kısmetler versin. Vallahi kız inşallah olursa bu köyden alacağım bir tane.
Hadi bakalım hayırlısı.
Beklerim ama düğünüme. Altın takacaksın.
Sen haber ver, biz gene takarız.
Tamam, teşekkür ederim.
Yakışıklıdır.
Çok duydum, çok bir tane buldum kahvede.
He.
Buldum bir tane dişsiz kayığı var. Ay kız adamın adını sormayı unuttum.
Bula bula dişsizi mi buldun?
Dişi var, altın dişleri var.
He, iyi hadi bakalım.
Vallahi maaşını sordum ama herifin adını sormadım, sus. Ne yapıyorsunuz? Kaç yıldır bu köydesiniz?
Yeni geldim. Bayramda geldim.
Bayramda kız hepsini sen mi yiyeceksin? Kaç tane?
Misafir gelecek.
Ha, misafir gelecek. Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun.
Aldı.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Benim güzel ya. Ay nasıl da ayol şarkının geçti. Turşularınız çok meşhurmuş. Onları duydum. Yukarıdan söylediler.
Evet, turşularımız, reçellerimiz, ballar.
Kaç bin ton dedi vallahi.
Yani 2 tonluk bir turşumuz var şu an elimizde. Bamya turşusu.
Ay de bamya. Nasıl peki o bamyayı önce kurutuyor musunuz yoksa o haliyle mi?
Suyla yapıyoruz.
O haliyle ne oluyor? Daha şey küçülüyordur o. Çıtır çıtır yeniyordur.
Evet.
Ay teşekkür ediyorum, sağ olasın. Al bakalım hadi paranı. Çok sağ olasın. Hadi görüşürüz güzelim. Hadi. Hadi yürü. Ben de öpeceğim şimdi. 10 lira verdim, çıkarmam lazım. Yürü. İnekleri falan böyle bir çekmek istiyor. Sizin mi? Bir görüntüye alabilir miyiz? Çekebilir miyiz onları?
Çekin ne olacak yani?
Böyle bir sağmak istiyoruz hani.
Yani ineklerin sağım zamanı değil. Akşam olursa öyle olur.
Sütten kesik zamanları.
Yani akşam olursa öyle olur, sağılır.
Akşam olsa sağılır diyorsun.
Saat 7 sıralarında gelirseniz o zaman çekersiniz. Sağımını çekebilirsiniz. Görürsünüz.
Akşam 7 gibi mi? Peki. Bakalım o zaman gelelim çekelim.
O zaman gelin çekin.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Ay kaybolduk buraları nereleri oğlum? Sana güvenip de yola çıkan da kabahat. Allah senin cezanı vermesin inşallah. Seni yanıma co-pilot diye alan da kabahat. Sana pusula aldım, harita aldım. Sen pusulanı şaşırmış herifsin zaten Allah aşkına. Elindeki pusuladan yolu mu bulacaksın? Ay şuralara bak. Ay yarabbim. Ay ay. Ay. İstanbul ne tarafa düşüyor?
Buyurun gösterelim.
Benden sevgi değil, canım istesen, boynum kıldan ince, vur gitsin beni. Ömrüm hep kış olmuş, bahar ne gezer. Soldu çiçeklerim, yol gitsin benim. Soldu çiçeklerim, yol gitsin benim.
Kimler bırakıp da beni terk etmedi ki? Sen de bir kenara at gitsin beni. Her gelen yakıp da beni savurdu beni. Savur küllerimi, at gitsin beni. Savur küllerimi, at gitsin beni.